Salam aleyküm əziz cəmiyyət. Bugün on beşinci noyabr. Benim olduğu yer burası Швейцарское посольствоdur, который представляет интересы Грузии. Biz bugün böyle bir одиночный пикет yapmaya düşündük. Bunda biz Habib kardeşimle beraber одиночный пикет yapıyoruz. Sesimizi buradaki olan представительство Грузия duydurmak istiyoruz. Bilsinler ki biz bu davayı unutmadık. Her zaman bu davayı bizim milli olarak sayıyoruz. Dedelerimizi sürdüler. Biz de onların torunları hiç vazgeçmedik. Bugün böyle bir işte şey, piket yapmayı düşündük. Ben tarihe girmek istemiyorum. Herkes biliyor bizi ne zaman bin dokuz yüz kırk dörtte sürdüler vagonlarda. Evet. İşte inşallah gittikçe davamızı büyütürük, genişletirik. Allah herkese kolaylık versin. Kim ki bu davaya inanıyor, yolu açık olsun, yolu açık olsun. İnşallah düşündüğümüzü, güvendiğimizi bu davayı kazanırız. Var olun, sağ olun.